Ya padişahların yemeğini yaptım ya. Ta Amir Timur, Özbekistan'ın padişahı Amir Timur'dan getirdim. Özbekistan yöresine ait Özbek pilavı yaptım. Bunu herkes mutfakta yapamaz. Hatice Hanım'dan doğruyu söylemek gerekirse 9 bekliyorum. Tamamen Kübra, ben burada şimdi benden başka rakibi yoktu. Mehmet'i eledi. Simge'yi eledi. Hatice zaten en kafadan gitti garibim. Şimdi beni dişli rakip gördü. Ne söyleyeceğini planladı. Daha önceden bir kafasında bir şeyler düşündü geldi ama tabii ki Hatice Hanım savunma mekanizmasıyla doğru olanı, hakikati söyleyerek onu bastırdığını düşünüyorum.
Evet, bu sezonun en son puanları verilecek. O da Fuat için gerçekleşecek. Eksik bir durum yok bugün. 3 ila 10 arasında bir puan bekliyoruz Mehmet için sizlerden. Buyursunlar, açın. Ben de sezonun son menüsünü hatırlatayım. İlk olarak semizotu çorbasıyla başladık. Ara yemek tabağımızda çıtır çıtır peynirli börek vardı. Ana yemeğimiz Özbek pilavıydı. Ona çoban salatası eşlik etti. Son olarak da incir tatlısıyla bugünü ve sezonu tamamladık. Yarışmacılarımız son kez kalemlerini oynatıyorlar. Kimse kimseye bakmasın lütfen puanları yazarken. Ve tahtalarını kapattılar. Ben de sezonun son kez değiştirmek isteyen var mı sorusunu sorayım bakayım. Var mı? Yok. Mehmet, Hatice, Yok. Simge, Kübra. Yok. Herkes emin. Peki. O zaman Fuat, sana dönüyorum. Sezonun son yarışmacısı. Kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Tek tek mi söyleyeyim yoksa toplu olarak mı söyleyeyim? Yani işte ondan bu kadar bekliyorum, bundan bu kadar.
Ben de bu sezonda ilk kez böyle bir soruyla karşılaşıyorum.
Hayır, yani Hatice'den bu kadar bekliyorum, Mehmet'ten bunu bekliyorum ki.
Kaç gündür nasıl soruyorum ben? Dedi.
Yok, siz soruyorsunuz da ben de fikrimi söylüyorum.
Genel olarak yani kaç puan bekliyorsun?
Genel olarak 9'dan aşağı beklemiyorum.
Ortalama sana. Oh. Sezonun son yarışmacısının yüksek bir beklentisi var. Puan olarak 9'dan aşağısını beklemiyormuş. İnşallah öyle olur diyelim. Ve ilk olarak Simge'ye dönüyoruz. Bakalım neler olacak? Evet Simge, aç ve yüksek sesle söyle lütfen hepimize.
Öncelikle eline sağlık. Ben 7 veriyorum.
Oo.
Adaletimi konuşturdum.
Neyi?
Adil davrandım.
Adaletini kapatabilirsin.
Sadece çorbayı beğenmediğimi ifade etmiştim.
Neyini beğenmedin? Madem
Yani sulu böyle bana şey geldi.
Bu hafta en yüksek puanı sana verdi.
Yok. Kübra Hanım.
A pardon, 8 vermiştin.
Lütfen.
Çok affedersin.
Ben öyle bir şey yapmam.
Doğru. Doğru.
Ben söylemiştim zaten beğendiğim her
Evet, 8 vermiştin.
sulu diyorsunuz da çorba adı susuz mu yapılıyor?
şeye. Ya ben onu beğenemedim şimdi.
Lütfen ya.
Yani hani
Arasındaki <clears throat> özür diliyorum Simge Hanım, benim menümle Fuat Bey'in menüsünün arasındaki fark sadece 1 puan mıydı?
Yok, öyle düşünmeyin.
Şu anda gerçekten siz finaldeyiz, final bölümündeyiz.
Şimdi genel olarak şu an.
Kalkıp benimle oynuyorsunuz. Benim orada yapılmış 7-8 çeşit yemeğim vardı. Hazır baklavalık yufkaya, hazır eti pişirmiş üstüne koymuş, doğranmamış, doğru düzgün doğranmamış salataya verdiğiniz puanla benim o kadar verdiğim puan arasında bir puan var sadece.
Bakın ben o şekilde düşünmedim. Ben neyi beğendiysem ona puan verdim.
Ha,
Yani
İşte bu.
beğendiklerinize verdiniz.
sizinle oranlı kıyaslamadım. Hani Kübra Hanım şöyle, onun öyle değil.
Ama şu anda final bölümündeyiz.
Ben yediğime, tattığıma puan verdim.
Bunu kıyaslamanız gerekmiyor mu? Bunu gerçekten kıyaslamanız gerekiyor mu?
Ne yapması gerekiyor? Yani final
Tattığım
Hayır.
derken ne
kişiye puan verdim ben
Bunu kıyaslaması
yapması gerekiyor? Final.
şu anda.
gerekmiyor mu? Bir haftadır acaba Kübra Hanım'ın menüsüyle biz Fuat Bey'in menüsünü karşılaştırdığımızda ne
Ben her şeyi size göre mi
Tadına bak.
olur diye.
planlamam gerekiyor? Ben anlayamadım şu anda.
Padişahların ben muhallebisini yaptım.
İncir uyutması.
Tarihi okuyor musunuz?
İncir uyutması.
Yediniz mi hayatınızda?
Ben yemedim. Beğenmediğim için yapmaya, hani ben bunu yapsam da 2 dakikada yaparım diye söylüyorum.
Yemeden işte adam ağzınızda kal. Bakın, bakın burada kalmış incir. Bir tane incir burada kalmış
Öyle mi?
Ama en
yani.
Çok ayıp.
azından yenildi. Sizin ara sıcağınız gibi hiç yenilmemezlik yapılmadı.
Bakın Zuhal Hanım, şunu
Peki buyurun.
Peki.
söylemek istiyorum.
Bu puanı yeterince konuştuk.
Gerçekten evet.
Daha kapanışımızı yapacağız. Sezonun son büyük finali gerçekleşecek. Onun için Mehmet'in puanına geçmek durumundayım. Evet Mehmet, senin de puanını görelim.
Benim puanım 7.
Oo, 1-7 de buradan geldi.
Evet, genel
Şaka gibi.
Kapatabilirsin.
olarak beğendim.
Gerçekten şaka gibi.
Çorbasını beğendim, zaten söyledim. Böreği güzeldi. Tatlısı lezzetliydi, ilk defa yedim ama beğendim. Ana yemeğinde zaten aroması falan hoşuma gittiği için ona da bir puan verdim.
Teşekkür ederim.
Siz hepiniz birlikte gerçekten anlaşarak mı yaptınız bunu?
Ne alakası var ya? Ben zaten size de 7 verdim.
Siz çarşamba gününden beri benim yarıştığım
Beyefendiye de verdim 7.
Anlaşsaydı 8 vermezdi size.
bizim
7
Ben kimsenin
7
7
verdi zaten.
puanlamasına göre
pardon.
verdi. 7
vermedim ya.
Size
Ama biz size de yüksek
verdi.
4 verirdi benimle anlaşsaydı.
verdik Kübra Hanım, size de
4 verirdi.
Gerçekten, çok
yüksek verdik.
Zuhal Hanım.
gerçekten şu anda şaşkınlıkla bakıyorum.
Benimle anlaşsa 4 vermez miydi? 3 vermez miydi?
Şaşkınlıkla bakıyorum.
Dibe çekerdi sizi.
Ben en yüksek puanı Kübra Hanım'a
7 verdi ya.
Şaşkınlıkla bakıyorum.
verdim.
Şaşırırsınız çünkü.
Çok şaşkınım.
Padişahların muhallebisi bu.
Tabii tabii muhallebi.
Ha?
Baklavayı koydum.
Özbekistan.
Yapmayın
Ha?
Bu sofrada
lütfen ya.
Padişahlar yiyor Özbekistan pilavını.
sadece yüksek puan size mi?
Etiniz bu kadarcık parçaydı ya.
Ben onu anlayamadım. İlla onun mu yüksek
Ben
Bitmemiş ki.
alması
onu çocuğun
Bitmemiş.
gerekiyor?
ağzına lokmalık diye veriyorum.
Önce önünüzdekini bitirseydiniz. Aşk olsun.
Ben çocuğumu onun ağzına lokmalık tat diye bakıyorum.
Peki, anlaşılan kıran kırana bir
Çocuğunuz boğulur bence orada.
Gerçekten çok merak ediyorum.
sezon finali, kıyasıya bir rekabet olacak.
Boğulur yani.
Çünkü yüksek puanlar geliyor.
Hani sanki size düşük verdik yani. En
Peki.
Görün
yükseği verdik.
Dörtlü komplo kurmuşsunuz, devam ediyorsunuz.
işte gerçek. Gördünüz mü?
Bravo size.
O yüzden 8 ve 7
8 verdi.
Gerçekten,
Biz onu nereden
verdiler size.
gerçekten
görelim?
Peki.
Ben size 10 mu verseydim?
bilmiyorum.
Ne yapsaydım anlamadım ki.
Sakin olalım. Kübra'dan gelecek yeni puan. Bu finali kaçırmayın. Sezonun finali bomba gibi geçecek.
Evet.
Evet, senin de puanını öğrenelim Kübra.
Eline emeğine sağlık. Benim olmuş bütün yemeklerime 5 verdin. Ben de sana 5 verdim.
Kapatabilirsin.
Olmamış menülere 4 verdiğim için sana 1 puan yüksek vermek istedim.
Kısasa kısas yaptım.
Ama gönlümden 5'i vermek geçti mi?
Kısası.
Hayır geçmedi. Gerçekten benim o kadar olmuş yemeğime 5 vermiştin. Sana gerçekten 4 vermeyi çok isterdim ama istemedim.
O zaman bana da 2 verdi.
İstemedim.
Bütün yemeklerini beğendiniz.
Mesela kısas yapacak olsam bana 2 verdi.
Neyi beğendi?
Çorbayı beğendiniz, ana yemeği beğendiniz, salatayı beğenmediniz, böreği beğendiniz, peynirine tuzlu dediniz.
Böreği...
Sizin adalet duygunuz şu an puanla nekat oldu. Konuşamadım yine. <laughs> Ama anladım.
Olsun. Tabii kendini bilmesi güzel bir şey.
Hatice Hanım finalde konuşalım. Hiçbir şey söylemiyorum.
Yok, kendinizi birinci
Evet,
Ben
yapmak istediğin
bence de.
gerçekten Zuhal Hanım'ın adaletine gerçekten inanıyorum.
Bakacağız, göreceğiz. Peki, artık bir geçebilir miyiz Hatice'nin puanına?
Eğer...
Çünkü büyük finalde de konuşacaklarımız var. Evet Hatice, son puanda senden görelim ve duyalım.
9 puan verdim.
Oo!
Şu an mutluluktan uçtu.
Şaşkınlıktan ve 9. 9'luk muydu menüsü?
9? Ben salatası dışında bütün yemek.
Bir saniye. Niye gülüyorsun? Kapatabilir misin puanı?
Hayır. <laughs>
Yok ben şu an nasıl biliyor musun? Heyecandan.
Senin gülmeni anlıyorum. Heyecan, şaşkınlık. Evet.
Yani ne?
Ben zaten Zuhal Hanım, ben zaten salatası dışında bütün yemeklerini beğendim.
9'luk muydu bu yemekler? Ha, bir tek salatadan kırdın.
Yorumlarda da söyle. Salatayı evet beğenmedim.
Her şeyi çok güzeldi.
Evet beğendim.
Mükemmel bir menüydü ki 9 verdin.
Hayır, benim için yedi...
9 mükemmel demektir neredeyse. 10 zaten kusursuz demek.
Bakın şöyle söyleyeyim. Ana yemekte örnek veriyorum tereyağı kullansaydı uçar giderdi diyorsunuz ya.
Ha.
Sıvı yağ kullanmasına rağmen bence aroması efsane iyiydi.
Ha. Peki. Vallahi konuşulacak çok şey var. Bu sezonun yüksek puanlarından birini gördük.
Çok güzel.
Bakalım neler olacak. Buyursunlar, sezonun son büyük finali için hazırız.